Karadeniz bölgesinde mevsimsel olarak yaşanan ani ve şiddetli yağışlar sonucunda oluşan sel ve heyelan faaliyetlerinde görev almaktayız. Bunun yanı sıra sıklıkla görülen özellikle yaz aylarındaki boğulma vakalarında arama kurtarma faaliyetlerini Sahil Güvenlik Komutanlığı adına havadan bizler icra etmekteyiz. Bunun yanı sıra emredilmesi durumunda Türk Arama Kurtarma Bölgesi içerisinde seyreden gemilerde veya bize ihtiyaç duyulan herhangi bir yerde yaşanabilecek olan hastalanma, yaralama ve benzeri durumlarda yaşam tehlikesi bulunan kişilerin en yakın sağlık kuruluşuna nakledilmesi için tıbbi tahliye görevleri icra etmekteyiz.
Bu kurtarmalara örnek verecek olursak deniz üzerinde yaptığımız en önemli kurtarmalardan birisi 7 Ocak 2019 yılında Samsun'dan 80 mil, yaklaşık 150 kilometre açıkta bulunan Volgabat isimli geminin 60 knot'ı bulan şiddetli rüzgar ve fırtına etkisiyle batması sonucu yardım sinyalinde bulunmasıyla iki helikopterimizle ivedilikle olay bölgesine intikal ettik. Olay bölgesine vardığımızda can sallarında ve deniz üzerinde bulunan gemi personelini, 6 gemi personelini kurtararak tahliyesini gerçekleştirdik. Kara üzerindeki kurtarmamıza örnek verecek olursak da hepimizin hatırladığı 11 Ağustos 2021 tarihinde şiddetli yağışın etkisi Sinop ve Kastamonu illerinde etkili olan sel felaketinde evlerin çatılarında ve çeşitli yerlerde mahsur kalan vatandaşlarımızı, 50 vatandaşımızı kurtararak vinçer operasyonu ile emniyetli sahalara tahliyelerini gerçekleştirdik.